Herkese merhabalar. Telveci Kız kanalıma herkes hoş geldi, sefalar getirdi efendim. Dilerim ki herkes çok iyidir, herkesin keyfi yerindedir. Şimdi önümde gördüğünüz bu fincanı ben kolektife niyet ederek kapattım. O da beni düşünüyor mu falı olsun istedim. Bu içeriği geçen ay çekmiştim ve oldukça sevilmişti, oldukça istek gelmişti. O sebeple tekrarlıyoruz efendim. O da beni düşünüyor mu falı yapacağız sizinle. O da beni düşünüyor mu falına bakacağız. Şimdi o da beni dediğimizde aklınıza her kim geliyorsa, sevgiliniz olabilir, eski sevgiliniz olabilir, bir arkadaşınız olabilir, ailenizden biri olabilir. Hiç fark etmeksizin kimse o da beni düşünüyor mu acaba dediğinizde aklınıza gelen kişi, lütfen o kişiye odaklanın. Sonrasında bakalım fincanımız bize o kişiyle alakalı, o kişinin duygu durumuyla alakalı ve genel hayatıyla alakalı nasıl bir öngörü yapacak. Ayrıca şöyle tarot kartlarımı hemen elime aldım. Yine aynı kişiyle alakalı, yani o da beni düşünüyor mu diye aklınızdan geçirdiğiniz kişi kimse, yine onun duygu durumunu görebilmek adına birkaç tane de tarot kartı çekeceğim ama kahve yorumumdan sonra e, sizlere yorumlayacağım. Lütfen kartlarıma ve o kişiye konsantre olun sevgili takipçilerim. En doğru rehberliği alabilmemiz için sizin de kartlarımıza konsantre olmanız çok önemli. Şöyle üç tane kart çekeceğim. Ve dediğim gibi fal yorumumdan sonra bir de mini açılım olacak şekilde tarotun rehberliğine başvuracağım. Şimdi herkes hazırsa, herkes fincana odaklandıysa hayırlar olsun, şerler geri dursun diyerek fincanı açtım bakalım. Şöyle hemen anlayan arkadaşlar lütfen bir göz atsınlar, bir fikir sahibi olsunlar. Sonrasında ben kendi gördüklerimle ve tabii ki kendi hissettiklerimle devam edeceğim efendim. Bakalım o da sizi düşünüyor mu, o da sizi özlüyor mu, o da sizi merak ediyor mu? Bu ve bunun gibi soruların cevabını almak isteyeceğiz. Şimdi e, şöyle başlamak istiyorum ki bir kere bu kişi kimse, hayatınızda her ne pozisyondaysa, e, şu anda görüştüğünüz ya da görüşmediğiniz biri, hiç fark etmeksizin söylüyorum ki gözü üzerinizde. Yani e, evet, sizi kesinlikle gözlemliyor. Bu da zaten bize <laughs> sizi direkt düşündüğünü, hatta merak ettiğini de aynı zamanda söylüyor. Ee, şimdi gözetlemek dendiğinde tabii ki eline dürbünü almış sizi gözetliyor e, demiyorum ama sosyal medya üzerinden olabilir, gizli <laughs> hesaplarla olabilir, ortak arkadaşlar varsa eş dost vasıtasıyla olabilir. Yani bir şekilde sizin hayatınızdan haber almaya çalışıyor, gözlemliyor. Zaten hayatınızda var olan birisi ise de e, kendi kafasınca e, hareketlerinizi gözlemliyor olabilir, olaylara tepkinizi gözlemliyor olabilir. Yani sonuç olarak bu kişinin net olarak söyleyebilirim ki gözü üzerinizde efendim.
Böyle bir durum varken de ortada elbette ki sizi merak ettiğini zaten buradan çıkartabiliriz. Aynı zamanda bakın e, içinde bu kişinin içinde bir e, yanan alev var adeta. Hani bakın bir konuda vicdan yapıyor olabilir size karşı. Ee, bir konuda size haksızlık yaptığını düşünüyor olabilir. Bunun kendi içinde böyle bir sorgulamasına giriyor, çıkıyor olabilir. Yani böyle bir yanan bir alev var. Ya bir hata yaptığını, yanlış yaptığını, haksızlık yaptığını düşünüyor ya e, hani bunlar bunların belki hiçbiri değil ama e, istediği gibi belki size yaklaşamıyor. Bunun bir e, kendi içerisinde bir ateşi var. O ateş bir şekilde yanıyor. Yani size karşı içinde bir yanan ateş olduğunu söyleyebilirim. Özellikle bu bir aşksa, eski sevgili ya da şu anda hayatınızdaki insan niyetiyle dinliyorsanız o içinde yanan şeyin aşk olduğunu da, yani size karşı duyduğu şeyin aşk olduğunu da söyleyebilirim elbette. Sevgili takipçilerim, aynı zamanda bakın çok e, soru işareti var bu arkadaşın kafasında. Yani e, evet, şimdi sizle ilgili bir problem yok. O da beni düşünüyor mu dedik. Evet, buradan anladık ki o da sizi düşünüyor ama aynı zamanda başka başka meşguliyetleri de var. Hayatıyla alakalı, e, belki işiyle alakalı, belki gidişatıyla alakalı da çok fazla soru işareti barındırıyor kafasında. Ve o soru işaretleri netleşemediği için yüksek ihtimalle sizinle arasında bir duvar olma olasılığı da çok yüksek. Yani hayatınızda var olan bir kişiyse bile bu, e, onda böyle bir soğukluk ya da kendini bir geri çekme hissedebilirsiniz. Bu çok normal. E, çünkü dediğim gibi kafasında başka başka kendi hayatıyla alakalı problemler ve soru işaretleri var. Zaten görüşmediğiniz birisi ise hani size adım atmak adına belki de kafasındaki o soru işaretlerini netleştirmeye çalışıyor olabilir sevgili takipçilerim. Aynı zamanda bir dil yarası olduğunu da söylemek istiyorum. Zaten tabağın ortasında ne, net bir şekilde koskocaman bir dil yarası çıktı. Ya sizin söylediğiniz bir söz, ya genel anlamda aradaki o bağ, bağ ile alakalı söylenen bir şeyler onun içinde bir yaraya da, bir dil yarasına da sebep olmuş. Bunu da söylemeden geçmeyelim ve hemen şöyle tabağa geçelim. Tabak akarken, şekillerin meydana çıkmasını beklerken ben size bir bilgilendirme de yapmak istiyorum. Ben size yaptığım sevgi bağından bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Birebir yaptığım bir çalışma.
E, çiftler arasındaki uyumu arttırmak adına yaptığım bir çalışma ya da giden sevgiliyi, e, bozulan ilişkiyi düzeltmek adına yaptığım bir çalışma. Büyü vesaire asla değil, tamamen bir meditasyon çalışması. Hatta yaptığım çalışmaların geri dönüşlerini Instagram hesabımda paylaşıyorum. Orada da adım Telveci Kız. Göz atarsanız öne çıkanlarda bulursunuz. Ee, hakikaten çok değerli ve önemli bir çalışma ve bu çalışmayı yaptığımız arkadaşlarımızın yüzde doksanından yüzde doksan beşinden çok güzel dönüşler alıyoruz. Mutlaka göz atmanızda fayda var diyorum. Şimdi bu arada artık tabak aktı, şekiller meydana çıktı. Hemen kendi gördüklerimle devam edeceğim. Bakın bu arkadaşın, yani o da beni düşünüyor mu acaba dediğiniz kişinin e, sosyal hayatında biraz tuhaflık var. Ee, ne demek sosyal hayatında tuhaflık var? Yani etrafındaki insanlar böyle bir kuyusunu kazmaya çalışıyor olabilir. Onun e, dost bildikleri aslında dostu olmayabilir. Böyle bir sosyal çevre ama bu, yani arkadaş çevresi, eş dost çevresinde bazı sıkıntılar görünüyor açıkçası. Ona e, zarar veren tipler de var. E, dilerim ki bunları fark eder ki fark edecektir ama bunun için belki biraz zamana ihtiyacı var. E, ama hakikaten etrafında çok e, dostu olmadığını, aksine dost görünen ama dost olmayan tipler olduğunu söyleyebilirim. Ve parasal olarak da bakın biraz böyle bu ara eli sıkı olabilir. Yani e, belki bazı ödemeleri yapması gerekiyor olabilir, birikmiş bir şeyler olabilir, kartlar vesaire. Yani maddi olarak çok e, kötü durumda olmasa bile bu önümüzdeki süreçte, belki bir haftalık on günlük süreçte bir tık böyle e, maddi anlamda bir zor, zorluk yaşayacak gibi de görünüyor aynı zamanda. Ama sonrasında dediğim gibi rahatlayacaktır. Ee, bakın bu kişi aynı zamanda şunu da net olarak söyleyebilirim. Özellikle bakın o da beni düşünüyor mu dediğiniz kişinin isminde ya da soy isminde S harfi, Samsun'un S'si ve noktalı harf varsa, İ gibi, yumuşak G gibi, e, Ç gibi böyle harfler mevcutsa isim ya da soy isminde e, sadece gündüzleri değil geceleri de sizinle meşgul olduğunu söyleyebilirim. Rüyalarında da yüksek ihtimalle giriyorsunuz. Rüyalarında da sizinle meşgul efendim. Bu da çok net çıkmış. Yani şimdi bu harf olmayanlar beni rüyasında <laughs> görmüyor mu demesin. Ee, görüyordur mutlaka ama bu harf varsa o kişinin adında S ya da noktalı harf, inanın ki çok daha yoğun bir şekilde geceleri rüyasına da giriyorsunuz diyerek kahve yorumumu burada sonlandırıyorum efendim. Zaten artık beni yakından takip edenler biliyorlar ki ben genel fallarımda çok detaya girmem. Çok net gördüğüm şeyleri yorumlarım ki daha fazla insanın hayatına dokunabileyim. Daha fazla insan bu fallardan faydalanabilsin.
Evet, şimdi hazırsanız hemen tarotu da açıyoruz. Oo, bakın o gizli düşmanlar, sosyal çevresindeki düşmanlar net çıktı zaten. Beni düşünüyor mu? Evet, sizi düşünüyor ama kaygıları da var efendim. Sizinle alakalı bazı kaygılar da taşıyor. Ya e, bu bir ilişki ise bu ilişkiyi olmaz olarak görüyor olabilir. Arada engel olduğunu düşünüyor olabilir. Küslük yaşadığınız birisi ise sizin onu affetmeyeceğinizi düşünüyor olabilir vesaire vesaire. Yani size karşı e, düşünüyor ama kaygı da hissediyor. Çok yakınında hakikaten gizli düşmanı bakın burada da çıktı. Tıpkı kahvede söylediğimiz gibi tarot da bunu destekliyor. Gizli düşmanları olan biri ve maalesef ki bu gizli düşmanları onu aşağıya da çekiyorlar. Hem enerjisel anlamda hem reel anlamda e, modunu belki düşürüyorlar ve aşağıya çekiyorlar. Bu insanları derhal fark etmesi ve hayatından çıkarması gerekiyor. Size gelmek ister, size adım atmak ister ama fincanda da söyledik ya bazı soru işaretleri var kafasında diye. Yüksek ihtimalle o bazı soru işaretlerinin aydınlanmasını bekliyor ya da size karşı o kaygılı baktığı durum her neyse e, o durumu çözmeye çalışıyor da diyebiliriz efendim. Dilerim ki iyi bir rehberlik sunabilmişimdir sizlere. Sizlerden ricam bu alma verme dengesini kurabilmemiz adına videomu realde de beğenerek beni desteklemeniz hem de bu güzel enerjiyi hayatınıza çekebilmeniz adına aramızdaki alma verme dengesini kurabilmeniz. Ve belki ilk defa karşılaştık efendim, sesimi ilk defa duyuyorsunuz. Yine ücretsiz bir şekilde kanalıma abone olursanız beni çok mutlu edersiniz diyerek bir sürçülisan ettiysem affınıza sığınarak sağlıkla sıhhatle bir sonraki videomda yeniden görüşebilmeyi diliyorum. Hoşça kalın.